Diğerleri arkadaşlarım merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bir diğer dizi özeti için tekrar buradayız. Eda Serkan'ı restoranda gördüğünde şok olur. Ceren'in dediklerinden Serkan'ın kafası karıştır ve Eda'yı öperek bir şeyler hatırlamaya çalışmak ister ama bir faydası yoktur. Buna şaşıran Eda öpme nedenini öğrenince çok kızar ve Serkan'a totak atar. Eda'nın kafası duygularıyla ilgili çok karışıktır ve yorgundur ve bu oyuna bir son vermek ister. Eski Serkan artık geri dönmüyor. Ayfer ve Aydan Alex'in tuzağına düşmüşler ve çok korkmuşlar. Ferit hala aklı Ceren'in yanındadır ve iyi hissetmesi için ona yardım ediyor ve Ceren bundan mutludur. Serkan, Eda ve Deniz'in arasında olanın bir oyun olduğunu anlar ve Eda'nın kafasını karıştırarak gerçekleri öğrenmek için ondan itiraf duymak ister ve bunun için de Engin'den yardım alır. Selin, Serkan'a gönderilen fotoğrafları Deniz'e gösterir ve ikisi de bu durumdan korkarlar. Eda ve Serkan'ın bağış partisi gününde sahneye çıkmalarından bir kare. Gerçekten parlıyorlar. Açılış töreninden sonra Eda, Deniz, Selin ve Serkan Ateş Bey'in teknesine davet edirler. Eda hava almak için kabinden çıkar ve kolyesinin boynunda olmadığını fark eder ve kolyesini ararken ayağı takılır ve denize düşer. Fotoğrafları gönderen kişinin tehdit mesajını okuyan Selin, Eda'nın suya düşmesine şahit olur. Diğer arkadaşlar, bu da güzel Sen Çal Kapımı dizinin otuz dördüncü bölümünün özeti. Bu diziyi izleyip keyif almanızı dileriz. Diğer bölüme kadar kendinize iyi bakın.